Kaplumbağa bulduk biz. Çocuklar bakın. <laughs> Kaplumbağa varmış burada. Ah canım.
Kaplumbağa.
Merhaba kaplumbağa kardeş. Nasılsın? Gel seni biraz sevelim hadi. Oy çok güzelsin sen.
Bakalım.
Fatih Selim koş. Kaplumbağaya bak anneciğim, saklandı.
Fatih Selim.
Çekirdeklerin yetiştiği yere geldik. Bakın. Ne kadar güzel bu kaplumbağa kardeş de bizi karşıladı. Ayaklarına bak. Ne kadar tatlı. Yusuf kafasını buraya saklamış, ellerini falan baksana. Ay yerim ben seni. Çok güzelsin sen bebeğim. Fatih Selim'le Yusuf burada Ayçiçek bahçesinde bir tane kaplumbağa ile karşılaştılar. Kaplumbağa kardeş bakın ne yapıyor? Saklanmış. Fatih Selim'le Yusuf'tan saklanmış.
Fatih bak kaplumbağa.
Sevmek ister misiniz onu? Hadi sevin bakalım. Hiç kaplumbağa görmüş müydünüz daha önce? Gördünüz. Gördünüz onu. Ya hiç de uydurmayın. Hani çok büyük kaplumbağalar vardı.
Fatih bak ay çiçek.
Kocaman. Ay çiçekleri de var. Bakın bu kaplumbağa yoksa karnını doyurmaya mı gelmiş buraya? Fatih Selim bak kafasını buraya içeri saklamış.
Şey, ay çiçeklerinden çekir, ay çiçeklerinden çekirdek kırık galiba çekirdek yiyecek.
Gördün mü? Evet evet bak çekirdekler bunların içinde çıkıyor, hazırlanıyor, biliyor musunuz? Bunlar çekirdek ağacı bence. <laughs>
<laughs>
Bak ayakları da burada. Ayaklarını da saklamış Fatih Selim.
Aa böcek.
Nerede böcek?
Burada.
Kaplumbağayı nereye koyalım? Evine gidiyordu. Yerine koyalım. Hadi kaplumbağa kardeş sen evine git buradan, rahat rahat yürü bakalım. Bakın koydum ona, bakalım kendi kendine gidecek mi?
Birazcık uzaklaşırsak ya.
Kocaman bir çekirdek tarlası var burada. Bakın ne kadar da güzel çiçek gibi olmuşlar aynı. Beğendiniz mi çocuklar burayı?
Aa buradan çıkıyor gibi.
Uğur böceği gördüm. Fatih Selim koş. Bak Uğur böceği. Anneciğim gördün mü? Ne kadar tatlı. Fatih Selim Uğur böceğini eline alacak şimdi.
Elma gel. Neden?
<laughs> Bakın. Çok güzel bir uğur böceği var. Size uğur getirsin mi? Getirsin getirsin bence. <laughs> Onunla biraz tanışın, konuşun bakalım, anlaşın.
Aa yarın.
Ben de gidip birazcık fotoğraf çekeyim en iyisi. Siz de uğur böceğiyle oynayabilirsiniz.